Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar bildiğiniz üzere Poyraz diye bir yerimiz vardı. Ben sizlere demiştim. Orada havuzumuz eskiydi. Su gelmiyordu. Su az geliyordu. Allah razı olsun muhtarımız bu işe el attı. Yani oraya su ve havuz yaptırmaya karar verdiler. Bu arada kendime tripod aldım. Selfie çubuğu aldım gerçi, ne tripodu ya. Dediğim gibi arkadaşlar şey yaptılar. Şu an gördüğünüz yerde şurada toprak kazılması vardı. Orada yani oradan kazdılar. 4 merfez koyduk. Ben de vardım tabi. Burada çapkınımız var. Evet arkadaşlar, yeni havuzumuz bu, 6 metre küplük. Şu tam ortadan akacak su görüyorsunuz. Büyük bir havuz. Daha suyu vermemişler. Burada eski havuzlarımız var bildiğiniz üzere. Bu suyu da buraya vermişler. Buraya ek yaptık böyle şey yani. Söyleyiversenize. Yani biraz daha yükselttik fazla su alsın diye. Daha dolmamış gördünüz. Ben bunun nasıl yapıldığını hiç anlamadım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi tripod aldım. Yani selfie çubuğu aldım, o daha sağlam. Tripod almıştım bildiğiniz üzere. Kırılmıştı. Şöyle görebiliyorsunuz. Suyu yeniledik arkadaşlar. Allah'ın izniyle su geliyor. Bir iki gün sonra mallar bir mısır vardı olmamış. Oraya geçecek. Bir iki gün sonra onun videosu da gelir. Burada mal gidiyoruz diye. Güzel oldu. Allah hayır bulunan herkese kabul etsin. Ne desem anlayamadım. Böyle su ta bulanık. Suyu ta temizlememiş oradan kendine. Ta yeni vermişler herhalde. Burada da bunun içine boyayacaklar. Boyayacaklarım yani yosun tutuyor yemyeşil. Onu yapacaklar. Buradan gelecek su. Dediğim gibi arkadaşlar böyle bir video çekiyorum. Video çekmiyorum bir haftadan beri. Şuraya MÜ 2020 yazmıştım. İnşallah biri silmemiştir derken inek basmış herhalde. Evet arkadaşlar. Burada MÜ yazmıştım. 2020'nin nerede? Şuraya domuz inek değil lan bu. Domuza benziyor. Şuraya biri basmış. Görüyorsunuz ama MÜ yazısını <laughs> basmamış Allah'tan. Dediğim gibi havuzları büyüttük arkadaşlar. Bisikletim de burada. Burası da bizim yol ağzımız. Burada malları gidiyoruz. Bir iki gün içinde yine devam ederiz mal gütmeye. Bisikletle şurada kaza yapmıştım. Tripod aldım. Yani tripod diyorum. Tripod dersem yanlış anlamayın, şey aldım. Selfie çubuğu. Burada da emeklerimiz var arkadaşlar. Bu videoyu çekmek için geldim. Saat şu an 5'e geliyor. Dediğim gibi havuzları büyüttük arkadaşlar.
Muhtarımız sağ olsun. Hem burada böyle yokuştu. Burada motor mesela ben traktörle patinaj çekmişti. Dik yani. Girdim mi çıkıyorsun ama zorluyor işte. Burayı düzleştiler, yolda hiza yaptılar. Şurada bir yerde netleşsin. Bir saniye. Şurada bir yerde tam ileride çukur var. Orada bisikletim de orada arkadaşlar. Çapkın. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi. Dur bakın şuraya bir şey yazmışlar. Lan benden görmüşler lan bunlar. Muhtar Yaşar Ünal 2028. ayın 29 arkadaşlar. Ben oraya yazmıştım, kesin benden görmüşlerdir. Burada da burada ne yazıyor? ÜYG yazıyor. Anlayamadım. Havuzumuz böyle Allah'ın izniyle. Evet arkadaşlar. Videonun burada sonuna girelim. Kanalım 47 abone emine ulaştı. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Şu manzara eşliğinde videoyu bitirmek istiyorum arkadaşlar. Bir saniye. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.